Bu sevgi ömürlüktür. Ömrümden nice ömürler gitse de bendeki aşk bu sevgi ömürlüktür. Hiç hatırası yokmuş gibi gelse de ben sevdim, bu sevgi ömürlüktür. Senin sevginle kendimi buldum. Senden önce ben çok yoruldum. Seni görünce aşkına vuruldum. Bir gün değil bu sevda ömürlüktür. Seni tanıdıkça ne çok güvendim. Sen yarim dedikçe ben sevindim. Sen varsan ben nefsimi yendim. Bedenim bu sevgiye ömürlüktür. Senin şu sesinle geldi huzurum. Sen varsın huzur içinde uyurum. Sana uzaktan da ses duyururum. Beni duyan bu sevgi ömürlüktür. Ali Çoban sevgiye şiirler yazdım. Seninle aşka giden yolda azdım. Sen düşünme mezarımı kazdım. Bil ki benim bu sevgi ömürlüktür. Bu sevgi ömürlüktür.